Bu videoda Şampiyonlar Ligi'ndeki tüm takımların fikstürlerinin zorluk derecesini karşılaştıracağız. Tabi buradaki amacımız Galatasaray'ın fikstürünün diğer takımlar arasındaki zorluk derecesinin nerede olduğunu tespit etmek. Bu karşılaştırmayı yaparken 4 farklı değişken kullandım. Bunlardan birincisi takımların club coefficientları, yani UEFA kulüp puanları. İkincisi Elo ratingleri. Üçüncüsü market value değerleri, yani oyuncuların bonservis değerleri toplamı. Dördüncüsü de oyunculara verdikleri maaşlar. Oyunculara verilen maaşları da gross ve net olarak iki farklı şekilde değerlendirdim. Evet, burada biraz önce bahsettiğim ortalamaları tek tek buraya aldım. Toplam 5 tane sütunumuz var ve bu 5 tane sütuna göre sıralamamızı yapacağız. İlk olarak coefficient'a göre hemen yukarıdan aşağı bir sıralama yapalım. Coefficient'a göre, yani rakiplerinin kulüp puanı ortalamasına göre, fikstürdeki rakiplerin kulüp puanı ortalamasına göre Galatasaray ikinci sırada. Bu Galatasaray'ın fikstürünün zorluk derecesi ikinci sırada anlamına geliyor tüm 36 takım arasında. Elo rating ortalamasına göre hemen şöyle bir sıralama yapalım. Elo rating ortalaması sırasına göre de ilk 3 sırada PSG, Paris Saint Germain, PSV ve Union Saint-Gilloise çıktı. Burada da PSV yine yukarılarda. Paris Saint Germain de yukarıda. Galatasaray ise 19. sırada yer alıyor burada. Elo rating ortalamasına göre rakiplerinin Elo rating ortalaması 1794'müş Galatasaray'ın. Market value average'lara göre bir sıralama yapacak olursak yine en zor rakiplere sahip olan takım, en zor fikstüre sahip olan takım Paris Saint Germain çıktı. Slavia Prag, Club Brugge, Benfica ve Frankfurt ilk 5'i oluşturuyor. Galatasaray burada 22. sırada Market Value Average'lara göre rakiplerinin, fikstürdeki rakiplerinin Market Value'larının average'ına göre, yani ortalamasına göre Galatasaray 22. sırada. Salary Gross'a göre, yani toplam salary'e göre şöyle bir sıralama yapacak olursak burada da en zor fikstüre sahip olan takım Monaco çıktı. Daha sonra Frankfurt, Benfica, Paris Saint Germain ve Bodo ilk 5'teler. Galatasaray burada 22. sırada ve net salary'e göre baktığımız zaman burada da Galatasaray 19. sırada çıktı.